Merhaba herkese, iyi akşamlar. Petkim günlük grafik. Şimdi geçen hafta şunu tekrar aslında bir saniye. Bir sileyim dedim ama çok önemli değil. Ayın 3'ünde en son buna da baktık. Şuradaydık. Bir küçük doji. Bir hamile harami haçı gibi bir görünüm vardı. Kendinden sonra biraz kar getirmesi normalde beklenir. O da öyle yaptı. Çok istekli değildi. Yukarı doğru gitti. Şimdi şu niye var? Geçen hafta var mıydı hatırlamıyorum. Yani vardı galiba ama göstermek için çizmiştim. Yani bir paralel kanalın içinde Petkim. Bir aşağı sarkma oldu. Olmadı değil. Ama çok önemli değil. Bir alandaydı. Bu alanın içinde kısa vade düşeni kırarsa yukarıda 5.30 civarlarında, 33 civarlarındaki hatta bir alan olarak 5.40'a kadar alabilirsiniz demiştim. Bu 5.30-5.40 aralığındaki dirence hareket olabilir. Netekim kırdı. O tarafa doğru hareket etti. Yine geldi yokladı 5.40'ı. Bakalım şimdi bir daha haftaya bakacağız. Tekrar yoklayacak mı, kıracak mı, kırmayacak mı göreceğiz. Yine yokladı, yine satıcısı geldi. Orada bir satıcısı var arkadaşlar. Yani oraya ne zaman gelse 5.30 ne zaman geçilse bunda ki bu sefer 5.44'tü o tepe yanlış hatırlamıyorsam. Evet tabii 5.44'tü. Orada 5.30-5.40 arasında bu malı bozan biri var. Birileri var veya bir grup var. Bilmem veya bütün paydaşların şeyi orası. Bilemem. Yani bütün hissedarların hedefi oralarda satmak herhalde. Ki bu kadar temastan sonra bir şey kırılamıyorsa çok güçlü bir dirençtir. Yani orada bir dikkat edeceksiniz. Bunu geçen hafta da söyledim. Yani o direnç geçiliyorsa bir yükseliş var deriz. O direnç geçilmedikten sonra kısa vade yükseliş var. Nasıl diyelim biz buna? O mümkün değil öyle bir şey söylemek. Tabii bugün biz biraz da sert bir satış yedi. Eksi 3.21. Oldukça yüklü de bir satış, kararlı da bir satış olmuş. Bak yani 262 milyon lot oynamış yerinden. Eksi 3 yapıyorsa bunun çoğunluğu bir satış taraflı geliyordur. Şu an 20 gün üstleri tuttu. 5-10 civarları tuttu. Hatta kırılırsa problem yani herkese göre değişir de aşağıda %2 daha gevşemeden sonra 5 lira var. Şimdi bu tür bir mumdan sonra doğasında, bu işin doğasında, teorisinde bir miktar daha gevşeme beklenir. Yani bir tane daha siyah görme olasılığı yüksektir. O da 5 civarına dikkat etmek gerekiyor. Şimdi 5'in kırılması bu sefer geçen haftaki gibi değil. Yani geçen hafta kırılsaydı biraz daha aşağıda 50 gün vardı. 5 lirada doğrudan 50 gün var burada. Hem destek alanımız var. Göstereyim. O daha önceki direncine denk geliyor zaten. Yani bunu daha önce çizmiştim. Hem bir destek alanı kırılır hem 50 gün kırılır. 50 günlerin kırılması Tabii bir hani tek kırılımı saymayabilirsiniz. İkinci altındaki ikinci mumu da görmek gerekir bazen ama doğasında çok hoş değildir. Altında 4.90, daha altında da zaten şurada çok alım geldi 4.76'da Petkim'e. Diğer bir destek alanı. Ben onu daha önceden 4.68'e çizmiştim ama göstermediler. 4.76'dan aldılar. Yani çok da büyük bir fark değil. Arada işte 7-8 kuruş bir fark var. Çok aranmaz. Şu alandan döndü. Dolayısıyla yani sırasıyla bu alanlara dikkat etmek lazım. Şu şeyi de bir geçse, 5.41 geçse, 1.272'de de 5.80 var aslında. Bekliyor orada yeni bir direnç alanı olarak. Ama işte bir türlü kısmet olmadı. Kurtulsa şu satıcı ağırlıklı pozisyondan gidecek ama salmıyorlar. Çok çabuk fırsat görüyorlar orayı. RSI aşağı yönlü bir akım tabi çiziyordu. O kırdı o aşağı yönlü akımı aslında ama kendi ortalamasının şu an altında. O yani iyi değil RSI'nin kendi ortalamasının altında olması. Yine RSI yönlü bakacak arkadaşlar için de 56 görmek iyidir RSI'da. Yani RSI'nin destek olur. RSI de destekler çalışır, ayrı konu. 43-44 gibi de bir destek alanı var. MACD stok halde henüz tam acaba ben al sinyalimi vereyim, sat sinyalimi vereyim diye düşünüyordu MACD. Hangisini vereyim diyordu. Tabi bugün canını okudular. Ona da sen en iyisi bir kırmızı daha koy oraya dediler. Bakın şu arada histogramda bir küçücük yeşil nokta var. O bir tane küçük yeşil noktayı yaptı. Dediler sen oraya bir kırmızı getir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok Petkim için. Herhalde unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. İşte formasyonu söyledim zaten. Bu bir yutan ayı. Yani daha önce yaptığı yerler belli yutan ayı veya benzeri mumları. Arkasından genellikle bir tane daha siyah getirme olasılığı yüksek bir mumdur. Ama işte destekler abi, destekler çalışıyorsa sorun yok. Destekler çalışıyorsa demek ki tekrar dirence doğru bir toparlama şeyi düşünülür yani. O, çünkü niye çalışıyor ki? Demek ki orada bir alıcı var. Bir iştah var orada. O iştah kırılamıyor satıcılar tarafından ya da satıcılar çok istekli değil. O da tabii bir faktör. Ne düşündür? Biraz da bir yenişme şeyi var. Yani bir bilek güreşi var. Bakalım ne tarafa kırılacak. Tekrar dirence hareket o zaman olma ihtimali kuvvetlenir. Dediğim gibi bir güreş var. Bilek güreşi. Kim kimi devirirse o tarafa doğru hareket beklenir. Herkese iyi akşamlar.